Aç gözlü olmayalım, gönlümüz aç olsun. Gerçeği yaşayan irfan sahibi olalım. Gerçeği yaşatalım. Gerçeği ancak yaşarsan yaşatabilirsin. İstersen bütün aşk kitaplarını oku, ezberle. Aşık olmadıkça aşkı anlatamazsın. Yanmadan yakamazsın. Bir kibrit bile ocağı yakmak için önce kendi yanıyor. Birini yakmak için önce kendin yanmalısın. Ama az, ama çok. Ormanları bir kıvılcım yakıyor. Senin ateşinin büyüklüğü önemli değil. Önemli olan yakmak. Bir kıvılcım ol, bir kibrit ol, öyle yak. Yaşamak inançla başlar, şehadetle başlar. Allah'ın birliğine, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun Resulü olduğuna şehadetle başlar. Sonra emre uymakla devam eder. Namaz kılarsan yaşamış olursun. Oruç tutup nefsi terbiye edeceğiz. Açların halinden anlayacağız. Sonra zekat verip fakirlere yardım edeceğiz. Hacca gidip elçisinin evini ziyaret edeceğiz. Bizi Allah'ın evine götür diyeceğiz. Kabe'de Allah'ın kapısının önünde duracağız. Allah'ın evini değil, Allah'ı ziyaret edeceğiz.
Aşk ateş.